Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Alemleri yoktan var eden, Rahman ve Rahim olan, maddi ve manevi nimetleriyle bizleri donatan, bizlere bilmediklerimizi öğreten Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Alemlere rahmet olarak gönderilen sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem başta olmak üzere bütün peygamberlere sonsuz salat ve selam olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin, hepimizin üzerine olsun inşallah. Değerli kardeşlerim, bugünkü sohbetimizde alimin ilimle sınavından, yani bilgi ahlakından bahsetmeye çalışacağım. Şüphesiz ki Allahu Teala'nın göndermiş olduğu en son din olan İslam, okumaya, ilim sahibi olmaya çok büyük önem vermiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme gönderilen ilk vahyin oku diye başlaması ve bu ilk vahiy ile birlikte kalemden, eğitim ve öğretimden bahsedilmesi bir rastlantı değildir. Bu dinimizin ilme, eğitim ve öğretime verdiği önemi göstermektedir. İlk insan Hazreti Adem Aleyhisselam yaratılıp da meleklerin huzuruna getirildiğinde Yüce Allah Celle Celaluhu Adem Aleyhisselam'a eşyanın bütün isimlerini öğretmiş ve bu sayede insan meleklerden daha üstün bir mertebeye yükseltilmiştir. Sahip olduğu bu ilim sayesinde de insanoğlu yeryüzünde Allah'ın halifesi olma konumuna yükseltilmiştir. Değerli kardeşlerim, yeryüzünden gökyüzüne kadar evrende ilimden daha değerli ve kıymetli bir şey yoktur. Evet, yeryüzünden gökyüzüne kadar evrende en değerli şey ilimdir. Zira Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri insanları irşat ederek yol göstermesi için gönderdiği bütün peygamberlerine ilim vermiştir. Yani bütün peygamberler aynı zamanda alim kimselerdir.
Eğer ilimden daha şerefli, daha kıymetli, daha değerli bir şey olsaydı, Allahu Teala bu seçkin insanlara, peygamberlere onu verirdi. Demek ki en değerli şey bizzat ilimin kendisidir. Kıymetli kardeşlerim, bu kadar değerli olan bir ilmin elde edilmesi son derece önemli olmakla birlikte, önemli olan bir başka husus da ilim elde etmek kadar ilim ahlakına sahip olmaktır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ben güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderildim buyuruyor. Aslında İslam güzel ahlaktır. Dolayısıyla ilmin de bir ahlakı vardır ve olmalıdır. Bugünkü sohbetimizde ilim ahlakından, bilgi ahlakından bahsetmeye çalışacağım. Her şeyden önce ilim bu değerli, kıymetli ilim müessesesi Allah rızası için elde edilmeli, tahsil olmalıdır. Yani uğruna yolculuklar yapılan, fedakarlıkta gösterilen ilim yolculuğu bin bir meşakkatle beraber bunu tahsil ederken dünyevi bir çıkar, bir makam, bir mevki elde etmek için değil, öncelikli olarak Allah'ın rızası için tahsil olunması gerekmektedir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde, Ebu Hureyre'nin rivayet ettiği bir hadis-i şerifte bizlere şöyle buyuruyor. Kim Allah'ın rızası için öğrenilmesi gereken bir ilmi sadece dünya menfaati elde etmek için öğrenirse, o kimse kıyamet günü cennetin kokusunu dahi alamayacaktır. Demek ki kıymetli kardeşlerim, kişinin elde ettiği ilmi Allah rızası için öğrenerek onunla amel etmesi son derece önemlidir. Elde edilen bir ilmin dünyevi çıkarlara alet edilmesi, ilim ahlakına ters düşen bir durumdur. Tabi burada ilim dediğimizde ilk aklımıza gelen Kur'an ve sünnet ilimleri Allah rızası için öğrenilip öğretilmesi gereken ilimler arasındadır. İşte bu ilmi dünyevi bir çıkar, bir menfaat için elde edecek kimselerin cennete ulaşmak şöyle dursun, cennetin kokusunu dahi alamayacağını Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere ifade etmiş bulunuyor. Değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimizin sırdaşı olarak tanınan Hazreti Huzeyfe radıyallahu anh, Peygamber Efendimiz'den şu hadisi bizlere naklediyor.
Allah Resulü şöyle buyuruyorlar. İlmi alimlere karşı övünmek, cahillerle münakaşa etmek ve insanların teveccühünü kazanmak için öğrenmeyiniz. Kim böyle yaparsa o kimse ateştedir. Evet, sahabe-i kiramın hayatlarına baktığımız zaman onların ilmi sırf öğrenme ihtiyaçlarını karşılamak ve sırf bilgi sahibi olmak için değil, davranışlarını düzeltmek ve o öğrendiklerini davranışlarına tatbik etmek için öğrendiklerini görüyoruz. Zira onlar sevgili Peygamberimizin bu hadisini çok iyi biliyorlardı ve ona göre de hareket ediyorlardı. Bu konuyla ilgili Sufiler ilim ile amel etmeyi birbirinden ayırt etmeyerek şöyle demişlerdir. Bildikleri ile amel etmeyenler gerçek manada fakih değillerdir. Çünkü her kim kurtuluş ve necatına vesile olacak hususlarda bildiğiyle amel etmezse gerçek manada alim değildir. Kıymetli kardeşlerim, gerçekten ilim yolculuğunda bulunan, ilim peşinde koşturan, ilim sahibi herkesin kendi kendisine bu ilmi hangi gaye ve maksatla öğrendiğini göz önüne getirmesi gerekiyor. Bakınız, bizleri düşündüren sevgili Peygamberimizin şu hadisini sizlere nakletmek istiyorum. Yani ilmi kişisel tatmin aracı yapılmaması gerektiğini Peygamberimiz vurgulayarak şöyle buyuruyor. Kıyamet gününde Allah'ın huzuruna çağrılacak üç kişiden bir tanesi de dünyada iken ilim öğrenmiş ve bunu başkalarına öğretmiş, Kur'an okumuş bir kimsedir buyuruyor Peygamberimiz. Allah'ın huzuruna getirilir böyle bir insan. Yüce Allah ona verdiği nimetleri hatırlatır. Der ki ey kulum, seni yaratıp dünyaya göndermedim mi? Sana mal, mülk, eş, çocuk, şan, şöhret, göz, kulak, el, ayak vesaire birçok nimetler vermedim mi der. Kişi evet ya Rabbi, birçok nimetler verdin der. Bunun üzerine Yüce Allah der ki, peki öyleyse ey kulum, sen bunun karşılığında benim için ne yaptın diye sorar. O da der ki, ey Allah'ım, ben senin için gece gündüz demedim, ilim öğrendim. Uykusuz kaldım. Başka yerlerde göç ederek ilim öğrenmek için adeta seferber oldum. Fedakarlıkta bulundum. Uykumdan, yememden, içmemden vesaire vesaire. Sonra bu öğrendiğim ilmi başkalarına öğrettim. Öğretmenlik yaptım. İnsanlara anlattım. Veya çok güzel böyle Kur'an okudum, öğrendim diyecektir.
Bunun üzerine Yüce Rabbimiz o kimseye şöyle cevap verecek. Hayır, sen yalan söylüyorsun. Sen falan kimse çok bilgili, alim bir insan desinler diye ilim öğrendin. Yani insanların taltifini, beğenisini kazanmak için veya bir münazarada muhatap olduğun karşısındaki insanı yenmek, onun karşısında bilgini göstermek için fedakarca yolculukta bulunduğun, uykusuz kaldığın vesaire. Veyahut da insanlar ne kadar güzel Kur'an okuyor, ne kadar güzel sesi sedası var desinler diye Kur'an okudun. Nitekim insanlar bunu sana söylediler. Ne kadar büyük bir alim dediler, ne kadar güzel Kur'an okuyor dediler. Sen yaptığının karşılığını dünyadayken aldın buyurur. Sonra Allahu Teala emreder, o kişi yüzüstü sürüklenerek cehenneme atılır. Peygamberimiz bu sözüyle bilgisi sayesinde kendisini üstün gören ve kibre kapılan insanın ahirette cezalandırılırken aynı zamanda nasıl aşağılanacağını da tasvir ederek bizlere gösteriyor. Değerli kardeşlerim, ilim sahibi olan kimsenin bilginin ışığıyla etrafını aydınlatırken onun feyz ve bereketiyle kendi iç dünyasını da aydınlatması gerekir. Yani bildiğini etrafındakilere paylaşarak onlara öğretmesi kadar önce öncelikli olarak o bilgiyle kendi iç dünyasını, kendi davranışlarını güzelleştirmesi, aydınlatması gerekir. Süfyan bin Uyeyne, kişinin sahip olduğu bilgiyi başkalarına aktarmadan önce iyice belleyip özümsemesi, o bilginin gerektirdiği şekilde davranması gerektiğini şu şekilde ifade ediyor. İlmin başı güzelce dinlemektir. Sonra onu bellemek, iyice anlamak, kavramak. Sonra o bilgiyi uygulamak. Evet, bildiklerimizi davranışlarımıza yansıtmak. Bu son derece önemlidir. Yoksa bizden istenilen kuru bir bilgi değildir. Bilgi davranışlarımıza yansıdığında, hal ve hareketlerimizde ortaya çıktığında bir anlam ifade eder. Ve en sonunda onu neşredip yaymak gerekir. Yani bilgiyi güzelce anlamak, onu hayatımıza tatbik etmek, daha sonra da <clears throat> bu bildiklerimizi etrafımızdaki insanlara hatırlatmak, öğretmek gerekmektedir. Değerli kardeşlerim, son olarak şununla sözlerimi, sohbetimi noktalamak istiyorum. <clears throat> Ebu Derda radıyallahu anh şöyle diyor. Kıyamet gününde Allah katında mevki bakımından insanların en kötüsü ilminden faydalanılmayan alimdir. Yine Ebu Derda Hazretleri bana hesap gününde ne bildin denilmesinden dolayı nefsime karşı endişe etmiyorum. Fakat bana ne amel ettin denilmesinden endişe ediyor. Evet, ne amel ettin, ne yaptın denilmesi son derece önemli bir husustur. Kıymetli kardeşlerim, ilmi Allah rızası için öğrenmek, öğrendiklerimizi hayatımıza tatbik etmek, sonrasında bir başka husus, bizden sorulduğunda bildiğimiz bir konuyu saklamadan, gizlemeden en doğru bir şekilde karşımızdakine öğretmek de ilim ahlakı çerçevesindedir. Yani bir kimse kendisine herhangi bir konuda soru sorulduğunda en güzel bir şekilde onu aktarması, ona yardımcı olması gerekir. Bilmediği bir konuda da yanlış bir söz söylememesi gerekir. Bu da ilim ahlakı çerçevesinde olması gerekir. Konumuzla ilgili olarak bakınız, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem her kim bildiği bir konuda kendisine danışılır da onu gizlerse kıyamet günü ağzına ateşten bir gem vurulur buyuruyor. Bu sebeple ilmi paylaşmak ve e, öğrenmek isteyenlere aktarmak da alimlere düşen önemli görevlerden bir tanesidir. Ben sohbetimi sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin aynı zamanda bir duası da olan şu duayla bitirmek, noktalamak istiyorum. Allahümme enfa'ni bima allemteni ve allimni ma yenfe'uni ve zidni ilmen. Allah'ım, bana öğrettiklerinle beni faydalandır. Bana fayda verecek ilmi bana öğret ve ilmimi arttır. Önemli olan öğrenmek, öğrendiklerimizle amel etmek, hal ve hareketlerimize güzel örnek teşkil etmek ve bunu başkalarına aktarmaktır. Yüce Allah bizleri ya öğreten alim olmayı, ya öğrenen ve ilim yolunda koşturan kimselerden olmayı veya üçüncüsü bunları dinleyen, ilim meclislerinde bulunan, bilgimizi, kültürümüzü geliştirmeye çalışan bir talip olmayı nasip eylesin. Dördüncüsü olmaktan muhafaza eylesin diyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.